Ben eğer doktor olarak sulu doğum bana da hijyenik gelmiyor. Ben de çok önermiyorum. Zaten orası da enfeksiyon riski yok dememiş. Ya varsa deyip gebemi suya teşvik etmeyebilirim.
Ama normal doğumda da zaten enfeksiyon riski olamaz mı? Orada da mikrop kapabiliriz.
Yok.
Yok mu?
Yani şimdi su sabit bir su ya.
<laughs>
O suyun içinde ne kadar süre kaldın, vajinal enfeksiyon var mı yok mu gibi bir sürü şey var içinde.
İçindesin.
Ama karadayken o sabit suyun içinde akan suyda su olunca sorun yok. Ama belli ve o suyun hijyeni bilmem nesi kontrol edilemeyecek bir şekildeyse o zaman işte riskler başlıyor. Ya da steril kılıfları yoksa vesaire gibi.
Sen şu an gebesin, aldığın böyle tavsiye edeceğin ürün var mı? Veya gebeler sana soruyor muydu ne alayım ben? Alışverişle ilgili soruyorlar mı?
<laughs>
Ne öneriyorsun?
Çok onlarla çalışıyordum. Yani en çok önemli şeylerden bir tanesi zaten bebek odasından başlıyoruz biz artık. Diyorum ki ortalama böyle 30'lu haftalarda artık bebek odasını yapmış ya da yapmaya başlamış olalım.
Sen yaptın mı?
<laughs> Şu an tam 30. haftamdayım. Artık benim de yapma zamanımdır. Hala bebek odam hazır değil ama hazırlayacağım. Ama hep şunu söylüyorum. Hiçbir şeyin olmasa da doğurursun. Tamam, bunlar benim için stres sebebi olmasın. Her şeyi son dakika bile organize edebiliriz. Panik ve stres yok. Yavaş yavaş yapalım ama son haftalara gelmişsem ve yapmamışsam bir şeyleri sürekli kaygılanacağım. İşte olmadı, orada istediğim gibi olmadı falan diye. Bebek odası da aslında hemen yapılması şart değil. Çünkü zaten bebekler annenin yanında 3 ay minimum. 6 aya kadar anne yanında yatıyorlar. 6. aydan sonra yavaş yavaş kendi odasına alıştırabilirsiniz diyoruz. 6. aydan sonra kullanacak. Demek ki benim orada da 6 ayım var ama eşyalarını yerleştirmek, işte neyim var neyim yoku görüm, bir düzen için bir şey gerekiyor, bir yer gerekiyor. O yüzden bence 30-34 hafta bunun için çok ideal bir hafta. Artık 34. haftadan sonra da yavaş yavaş doğum çantasına neler koyacağımı bir kenara koyup 35'e 36'da o çantayı hazırlayıp bir kenara koymak en azından kafa rahatlığı sağlıyor. Yine de şart değil. Birlikte alışverişler yapıyoruz.
Hastane çantan hazır mı bu arada? Onu da sorayım.
Hastane çantamı 36'da hazırlarım. Yani daha var, 1,5-2 ayım falan var bence onun için. Gerçi 2 ay sonra doğuracaksam 1,5 ay sonra <laughs> falan yavaştan yapmış olmam gerekiyor benim de.
<laughs>
Ama işte benim kafamda yani net ben neyi koyacağımı biliyorum. Aslında gebelerimle de şöyle çalışıyorum. Nerede doğuracak? Hangi hastanede doğuracaksın? İşte bazı hastanelerin verdiği bazı şeyler var, bazılarının yok. Ona göre hani hastanenin listesini de al. Gel ben seninle de bu listeyi hazırlayayım. Anne, bebek ve baba için bir şeyler koyalım diyoruz. Çünkü doğumda en önemli refakatçilerimiz onlar. Uzun saatler yanımızda kalıyorlar. Onların da rahatı önemli. En azından bir terlik, bir rahat kıyafet götürmek lazım.
Anne için de işte doğum öncesi giyeceği, doğumdan sonra giyeceği, taburcu olurken giyecek rahat kıyafetler. Bebek için en azından 3 ya da 4 takım kıyafet koymak. Ağız mendilleri, müslinleri, bebek bezi veriyorlarsa onu götürmeye gerek yok ama bebek bezi, işte ıslak mendil kullanacak mıyız? Bunların hepsini konuşuyoruz ve birlikte hazırlıyoruz. Alışverişi de birlikte yapabiliyoruz ailelerimle. Onlara ben çok hevesli oluyoruz ve çok fazla şey alabiliyoruz. Birazcık dizginlemek aslında görevim. Yoksa bıraksam her şeyi alacak annelerim var. Diyorum ki bak bunu bir sonra alabiliriz. İstersen bir bakalım bebeğin ihtiyacına göre de değerlendirelim. Çünkü ben mesela yeğenime bir tane şey almıştım. Ana kucağı almıştım. O ilk doğacağı zaman ve çok heveslenerek almıştım. Bir kere bile kullanmadı. <laughs> Durmadı içinde. Yani karakter meselesi biraz da bebeğin neyi sevip neyi sevmeyeceğini doğunca görüyoruz.
Evet. Kesinlikle.
O yüzden biraz deneme yanılma.
İhtiyaç oldukça almak daha mantıklı. Mesela bazı annelerin çok kullandığı bir şeyi buraya anneler de geliyor. Mesela o benim hiç işime yaramadı diyor. O senin hani yaşam şeklin, bebeğin büyütme şeklin, her şey farklılaşıyor.
Evet. Bir de anneler mesela bir şeyi mucizevi olarak çözmüşse bak bundan kesinlikle almalısın ya diyor. Ve sen almazsan sanki eksik olacakmışsın gibi ama alıyorsun bakıyorsun hiçbir işe yaramıyor.
Doğru.
O yüzden de evet bence kesinlikle bebekten bebeğe göre değişen bir şey bu.
Evet, ihtiyaç oldukça almak mantıklı. Seni kim doğurtacak <laughs> esas onu sorayım.
<laughs> Ya ben diyorum ki beni arasam evime gelebilecek çok ebe arkadaşım var, şükürler olsun.
Kendi kendime.
Kendi ekibim de var. Bir doktorum var, onunla doğum gebeliğimi takip ediyoruz. Eşimi eğitime götürdüm. Kendim biliyor, doğuma hazırlık eğitimi <laughs> aldırdım ona da.
Ne eğitimini?
Bir kampa gittik. Anne ve babaların katıldığı bir kamp.
Böyle bir kamp mı var?
Evet, Kampalle.
Aa, bilmiyordum.
Ve burada bir hafta sonu Cuma'dan gidiyoruz. Cumartesi, pazar orada kalıyoruz.
Ne yapıyorlar orada?
Doktor, ebe, çocuk doktoru, ilk yardım, uyku eğitimi, çocuğun gelişimsel dönemleri, doğum ne zaman başlar, ne zaman hastaneye gitmeliyim, doğum başladığında ne zaman ne yapmalıyım, kaç saat sürer, hastanede bana neler uygulanacak, işte bebek banyosu nasıl yaptırılır, bebeğin altı nasıl değiştirilir gibi birçok şeyi konuştuğumuz, dinlediğimiz, aslında benim orada eğitmen olarak çalıştığım ama bu sefer ilk defa kendim de gebe olarak gidip eşimi de hadi sen de geliyorsun, ben biliyorum ama bu yetmez, bunu birlikte yapmalıyızı yaşadık. Ya gerçekten orada anne olarak oturmak çok farklı bir duygu. İşte biliyorsun başına gelecekleri aslında.
Ama yaşamadın.
Ama evet ya falan, Allah'ım bunu yıllardır görüyorum, şu an ben bunu mu yaşayacağım hissi oluyor. Eşime mesela ben telefonla konuşurken birçok gebemle bir şeyleri duyuyor. Ama o bile eve gelirken şey dedi. Ben ne kadar çok şey öğrendim dedi. Hani her şeyi biliyorum senin yüzünden sanıyordum ama öyle oluyor gerçekten. Yani bir de Birinin dışarıya çıkıp o çemberin dışındaki birisinin sizin karşınıza geçip bak bunları bunları yaşayabilirsin demesi insanı biraz yüzleştiriyor gerçeklerle.
Babalar biraz bakamaz, edemez gibi bir algı var ama bu eğitimler galiba onları biraz daha kendilerine olan güveni, peki geldi mi senin eşinde? Hani ben bakarım diyor mu?
Evet. <laughs> Ya şöyle o en başından beri ne var ya çocuk bakmakta falan hallederiz falan ama öyle olmadığını gördü.
Hallederiz.
Yani aslında babalar iki gruba ayrılıyor. Her şey olur ya bizi nasıl büyütmüşler ki? Benim hatta eşim şöyle birisi. Ben bazen annelerin ilk bebekleri doğduktan sonra evde ilk banyosuna eşlik ediyorum. Diyor ki ilk defa banyo yaptıracağız, yanımızda olur musun? Olurum. Eve gidiyorum. Banyo, masaj, uyku düzeniyle ilgili eğitim ve danışmanlık veriyorum ailelerime. Bunu ilk duyduğunda şey demişti. Nasıl ya? Sen bebek banyosu mu yaptırmaya gidiyorsun? Yaptıramıyorlar mı onlar bebeklerine banyo demişti. Şaşırmıştı yani bunun eğitimi mi olur? Benim annem bizim tüm mahalledeki bebeklere o yıkardı falan diyen bir eşim vardı.
<laughs> Şimdi
<laughs> Şu an değişti. Değişmek zorunda da kaldı biraz benim yüzümden. Ama çünkü ben yıllardır babalara eğitim verip bu süreci birlikte atlatmalısınızı anlatıyorum. Çünkü anneler gerçekten yoruluyorlar. Uykusuzluk, bebek bakımı ve ister istemez kadın sürekli bana muhtaç birisi var karşımda ve ben her şeyi onun için yapmalıyım modunda yaşıyor. Biraz onu rahatlatmak lazım ya. Belki bir uykusunu yaptırmak, belki gazını çıkarmak, hadi bugün banyo bende demek bir kadına yapılabilecek en iyi destek.
destek.
Yani çok basit şeyler aslında bunlar.
İlkini atlattıktan sonra aslında o endişe gidiyor ama ilk bir hani özellikle banyoda tedirgin olması sebeplerin ailelerin hani ağzına kulağına su gider, işte sonra rahatsız olur mu, ne yaparım, ne ederim, hani onu bir yaptıklarını gördükten sonra o endişe geçiyor aslında ama
Ama evet. Ya endişe zaten bebek bakımında endişe ve kaygı oldukça evet yani aslında suyu bebekler çok sever.
problemler artıyor.
Bebek banyosu çok güzeldir. Bir bebek için sudan gelmiştir zaten. Suyun içinde çok rahatlar. Ama anne baba aşırı kaygılı ve stresli ve ne yapacağız? Elimiz ayağımız titriyor. Ağladığı an sudan çıkarmaya çalışıyor falan ama orada bir sakinlik lazım aslında. Öğrettiğimiz şey bak tası böyle tutacaksın, bebeği böyle tutacaksının dışında bir sakin olmak için bunlar olabilir, bunların normal olduğunu anlatmak ve fark ettirmek aslında.
Doğru, birçok bilgi var ama işte bilmiyoruz. Bir senin gibi hani danışmanlık alıp sonrasında o zaman insan daha bir güvenli.
Evet.
Hani artık ben bunun eğitimini aldım, bilgisini aldım, yapabilirim mi hissedince daha iyi oluyor bence.
Evet.
Herkes bu eğitimleri almalı.
Hani bir araba kullanmak için bile hani ehliyet alıyoruz ama anne babalığın ehliyeti yok. Hani herkes evet çocuk sahibi tabii ki olabilir ama bence herkes bir takım eğitimler ve danışmanlıklar almalı.
Aynen öyle. Bence de.
Ya her yaş grubunda bence <laughs> çocuk büyüdüğü her süreçte destek gerekiyor.
<laughs>
Gazla ilgili peki bu gaz masajı var. Bunu öneriyor musun? Gerçekten işe yarıyor mu gaz masajı?
Yenidoğan döneminde özellikle bebeklerin hani hemen gazı olur, aman şöyle yap, aman böyle yap diye bazı şeyler yapıyoruz. Mesela çok sıcak tutuyoruz. Ama aslında bebeği sıcak tutmak da ilk zamanlar için doğru olmayan bir şey.
Neden?
Çünkü çok sıcak tutarsak bebek uyur. Uyuduğu için daha az emer. Daha az emdiği için bu sefer sarılık riskimiz başlar. Sarılık olduğu için daha çok uykuya meyilli olur. Kilo kaybeder ve biz hastanede yolumuzu çevirmiş oluruz hastaneye. Çok sıcak tutmamak, evin derecesini iyi ayarlamak, 22-24 derecelerde tutmak aslında bizim için önemli. Üzerine kat kat giydirmek, işte çorap üzerine patik giydirmemek lazım. Ama işte biz bakıyoruz, bizi sobanın yanında beşikte büyütmüşler. Nasıl biz onu ayarlayacağız? Endişeler ve kaygılar burada başlıyor zaten ve diyor ki büyük ebeveynler özellikle senin giydiğinin bir kat fazlasını giydir diyor. İşte anneye bakıyorsun, atlet giymiş. Babaya bakıyorsun, üzerinde tişört var, üzerinde sivit var. Ben hangisine göre bir kat fazla giydireceğim? <laughs> Karmaşası burada bile başlıyor.
<laughs> Biri üşüyor, biri yanıyor.
O yüzden hani burada gerçekten odasının nemlendiricisi önemli bir şey. Mesela alışverişte ben kesinlikle önerdiğim şeylerden biri, evinizde olsun ki üşüyüp üşümediğini ben oradan bakabileyim diye. El ve ayakları soğuk olur bebeklerin, bu çok doğaldır. Ama sanıyoruz ki üşüyor. Aslında oradan üşüdüğünü anlamayız bebeğin. Ve hemen gazı olur aba. Her şeyde gazı olur. Sen şunu yeme, gazı olur bebeğinin. Bebeği sıcak tut yoksa gazı olur. Sen şöyle emzir, gazı olur. Her şeyde de zaten sonuç anneye patlıyor. İşte sen, sen, sen yüzünden diye. Ama oysa öyle değil. Zaten bebeklerin özellikle birinci hafta 10. günden sonra anne sütü değiştiği için ve bebeğin bağırsak sistemi değiştiği için gaz dönemi olacak. Her bebeğin çok sancılı olmaz. Ama sancılı olan bebek aileyi de sancılandırır.
Evet, kolik.
Evet. Ya şimdi kolikte gaz mı yoksa gerçekten strese bağlı mı arasında da artık yeni bir bakış açısı var.
Bence strese bağlı. Yani benim çocuk doktorum bebekler sünger gibidir demişti. Senin endişen, kaygın, sen burada taşıyorsun çocuğu ve o ona geçiyor.
Duygu.
Geçtikçe de ağlıyor. Hani şuradan ayır, hani kendini sakinleştir, onu da başkası sakinleştirsin, sonra bir araya gelin. Hani bu aslında ben Daha sonradan tabii bu aydınlanmayı yaşadım bir yıl sonra.
<laughs>
O stresim olmadığında ikinci çocuğumda mesela o hiç yoktu ve hiç ağlamadı.
Ya işte her ağladığında da gaza bağlıyoruz ya, aslında buraya bir bakmak lazım. Acaba gaz dışında başka şeyler var mı?
Doğru.
Her şeyi eledik, evet, hiçbir sıkıntı yok. Mesela bebek emerken hava da yutar ve yuttuğu hava mideye gider. O yüzden emzirdikten sonra bebeği böyle bir hemen bir dikleştirip bir pıt pıt gazını çıkarmak lazım.
Hı hı.
Ağızdan çıkarırsa zaten rahat uykuya geçer ve uykuda bölünmez. Ama mesela bunu yapmayıp aman uyudu hiç dokunmayalım deyip götürüp yatağa bırakıyoruz.
Hı hı.
O midedeki gaz bağırsaklara doğru hareket ettikçe onu daha çok sancılandırıyor. Burada evet bebeğin gazı olabilir. Bu çok normal bir şey. Önceliğimiz bebeği sakinleştirmek için kucakta pışpışlamak, işte pozisyonlar vermek, belki masaj yapmak, belki işte eğer çok ciddi bir noktadaysa doktor tavsiyesiyle ilaç kullanmak. Ya bu bebeğe de bağlı biraz. Evet, annenin yediklerinden etkileniyorsa, gıda ile ilgili bebeğin bir tolere edemediği bir şey varsa bunları bir hepsini tek tek check etmek gerekiyor.
Doğru. Doğumdan sonra ebeveynleri evde neler bekliyor? Biraz da ondan bahseder misin?
Bir aile doğum yaptıktan sonra işte doğum şekline bağlı taburculuk günü planlanıyor. Eğer normal doğum yapmışsa bir gün sonra, bir gün yatıyor hastanede, eve gidiyor.
Hı hı.
Sezaryen olmuşsa 2 gün yatıyor ve eve gidiyor. Eve gittiğinde de evin çok kalabalık olmaması istediğimiz ama karşılaştığımız <laughs> en önemli şeylerden birisi oluyor. Çünkü imkansız.
İmkansız.
Çünkü her iki tarafta torun görmek için orada arkadaşlar, eş, dost. Ama aslında gerçekten sakinliğe en çok ihtiyacın olduğu bir dönem. Uykusuz bir anne emzirmeyle ilgili belki sorunlar yaşıyor ve herkesin içinde rahat edemiyor ama herkes de yardım etmek için orada olmaya çalışıyor.
Evde kim olmalı?
Mümkünse eşiyle baş başa kalsın isteyeceğim ama işte ben diyorum ki her zaman en iyi doğum sonrası dönem korona dönemiydi.
Kimse.
Eve hiç kimse gelmedi ve baş başa başlarının çaresine baktılar. Burada kimse olmadan da o süreç yönetilebiliyorsa evet, mümkünse bu anne baba toparlayana kadar ama evde şöyle şeylere de ihtiyaç var. Yani bu tabak burada kaldı, onu bir götürüp mutfağa yıkamak lazım. Bir çay çorba yapmak lazım. Bunları dışarıdan destek olarak alabiliyorsak en azından evin temizliğiyle ilgili böyle bir şeye çok ihtiyaç var. Anneanne babaanne kalacaksa mümkünse birbirlerini dinlendirerek orada olmalarını tavsiye ederim. Ama bebeğe anne ve baba bakmasını istiyoruz tabii ki de. Çünkü onlar aslında bireysel bakımda ne kadar kendilerini özgüvenli hissederse süreç ondan sonra daha akıyor ve biraz bir şeyler yapmaya başladıktan sonra evet ya ben artık altını çok rahat değiştiriyorum, bebeğin bakımını yapabiliyorum. Al anne sen biraz uyut, ben biraz uyuyacağım. İlk gün vermek istemeyen anne şimdi artık birisi alsın kim alabilir diye etrafındaki herkesin gözüne bakıyor.
Oradaki süreci iyi yönetmek lazım. Eşle iletişimin çok iyi olması lazım. Çünkü gerçekten bir lohusalık dönemi dediğimiz bir şey var, 40 gün süren ve işte annenin fizyolojik olarak iyileşmesi gereken bir dönem. Burada babalardan gerçekten ne kadar destek alırsak o dönemi daha rahat atlatıyoruz.
Sen hazır mısın lohusalığa? <laughs>
<laughs> İnşallah hazırımdır. <laughs>
Nasıl bir lohusa olacaksın merak ediyorum.
Ya.
İlk gün ben gelmişim. <laughs> Sen evde kimse olmasın dedin ya.
<laughs>
Ben gelmişim.
Ya lohusalık zor bir süreç.
Kapıda bekliyorum seni.
Bilmiyorum nasıl yaşayacağımı. Gerçekten de hiç onunla ilgili bir ön plan kafamda çizmemeye çalışıyorum.
Duygusal bir durum değişikliği. Sen kolay, hani kendini tanıdığın konuları da bildiğin için bilmiyorum, bilmek daha mı kötü, daha mı iyi? Kendini daha iyi kontrol edip yönlendireceğini düşünüyorum.
Bazen. <laughs> Ya inşallah yönetebilirim. Ama ben de etrafımdakilere söylüyorum. Bakın ben hiçbir şey bilmiyorum. Yönetemeyebilirim. Lütfen beni hani böyle bir dalgınlığın içindeysem çekip çıkarın, kendime getirin diye. Çünkü bazen her şeyi bilmek de <laughs> çok iyi olmayabilir. Kendimi çok yorabilirim. Ben her şeyi biliyorum. Tamam siz yapmayın. Her şeyi ben yaparım deyip kendimi de yıpratabilirim ki bazen annelerde de görüyorum bunu.
O da çok yanlış.
Biraz dinlenmek lazım gerçekten. Biraz bir kendime de evet anne oldum ama ben neredeyim? Ben iyi miyimi sorgulamıyoruz hiç. Sorgulatmıyor da etrafımızdakiler.
Sağ olsunlar.
<laughs> İşte o yüzden bir kendime de bakmak için inşallah bana öyle bir alan tanınır ama duygusal anlamda nasıl hissederim bilemiyorum. Göreceğiz.
Göreceğiz. Aynen öyle.
<laughs>
Bir de bu ilk tabii anne baba olunca mesela bebek ağladığında ben panik oluyordum. Hani her şeyi yaptık hala ağlıyorsa bir şey mi var diye. Mesela hep başlarda çok sık doktora gidiyordum. Sonrasında mesela artık hiç doktora gitmiyorum. Çünkü hani anlayabiliyorum onları. Yani ne olursa o yeni doğan o 40 günlük süreçte aile ya bizim bir şey var doktora gitmeliyiz demeli. Yani hani vücudunda bir kızarıklık gibi mi?
Hı hı.
Ya da atıyorum çok çok şu kadar saatten fazla ağlayan bebek için mi? Hani orada bir şey var mı? Şunlar olursa hastaneye gidin gibi.
Hı.
Bilgi veriyor musun?
Şimdi eve geldikten sonra evet bunu mutlaka söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü evet en çok aman bu saatte de Hürcan'ı rahatsız etmeyeyim deyip gece bebeği alıp koşu koşu acile giden ailelerim oldu. O yüzden onlara en baştan diyorum ki bak bunları bunları bunlara dikkat edelim. Bunlar olursa beni arıyorsun. Bunlar olursa da şunları yapmaya çalışıyorsun. Birincisi bebeğin gerçekten sarılığı artmış olabilir ve çok uykuya meyilli olabilir. Ciltte sararma ve bunun arttığını görüyorsam doktora götürmeliyim bebeğimi.
Ben onu anlamadım mesela. Benim kızım sarılık oldu ama anlamadım.
Sarılık mı oldu? Ya işte belki de bunu size detaylıca anlatmadıkları için bakmadığınız için de görmemiş olabilirsiniz.
Belki de.
Bir de işte çok giydirdiğimiz için
Hmm.
göremeyebiliyoruz. Özellikle ilk hafta bizim için çok önemli. İkincisi çok uyuyan bebek. Yani biz 3-4 saatte bir en azından kalksın. En geç 4. saatinde kalkıp aktif emsin istiyoruz bebeği. Ve işte mesela bebek çiş kaka yapmıyorsa, 24 saati geçmişse bir doktora götürmek gerekebilir. Bebek beslenmiyor mu, sütle mi ilgili bir sorun var? Bu durumda da doktora götürmemiz lazım. Göbek bağı var. Bir hafta 10 gün içinde düşecek.
Ay evet.
Bu da normal. Küçük kanamalar görebiliriz. Kıyafetine bulaşmış lekelenmeler, bunlar olabilir ama çok büyük bir kanama görüyorsak doktora götürmemiz gerekir.
Aynen.
İşte bebekler mesela biraz fazla emdiklerinde ağzından o fazlalıkları çıkarabilir. Bu normaldir bizim için. Her kustuğunda bebeği hastaneye götürmeyiz ama fışkırır tarzda kusma bizi endişelendirir. O zaman da hastaneye götürmemiz gerekebilir. Yani sürekli işte günde 4-5 kere fışkırır tarzda kusma belki reflü, belki mideyle ilgili bir şey olabilir bebekte. Eğer gerçekten çok endişelendiren bir ağlama krizindeysek o büyük ihtimalle ailenin de stresinden kaynaklanıyordur. Genellikle de ağlayan bebeği hastaneye götürürken koyarlar sırtına, arabayı çalıştırırlar. Birazcık gittikten sonra bebek susar. Çünkü aslında arabanın hissi, o sarmalanmış his, ses, gürültü, hareket aslında anne karnını hatırlatır bebeğe ve sakinleştirir. O bebek arabada susuyorsa hastaneye götürmeye gerek yok. Bir tur atıp geri eve gelebilir.
Evet ama eve girince uyanıyorlar. Benim oğlum da arabada binince uyuyordu. Arabaya bin, dolaş dolaş. Tamam bu uyanmayacak diyorsun. Alıyorsun, eve girdiğin anda başlıyor.
Ya işte oradaki geçişi çok iyi yapmak lazım.
Nasıl?
Birçok aile hala bunu yapıyor. Yani bebek susmadığında alıp arabaya götürüp uzun süre arabada gezdiriyor. Anne karnını evde taklit edeceğim. Ne yapacağım? Mesela bebeğimi kucağımda hafif sallama hareketleri, uğultulu ses, beyaz white noise açabilirim ya da kendim ses çıkarabilirim.
Ama ses? Hmm.
Hatta babalar bunu daha iyi yapıyor. Çünkü onların göğüs sesi biraz daha hırıltılıdır.
Hı hı, hı hı.
Böyle o şşş gibi sesler.
Evet, sesi çok fazla etkili oluyormuş.
Aslında evet, şş sesi de aslında bizim damarlarımızdan geçen kanın sesi. Pş, pş, pş. Oradaki vakum sesi, bebek 9 ay boyunca bu sesi tanıyor ve o ses ona tanıdık geliyor. Hafif sallama, kundak yapabiliriz. O sarmalanmış hissi yine rahatlatıyor. Müzik dedik. Eğer çok zor durumdaysak bazen emzik iyi bir çözüm olabiliyor. Eğer meme ile ilgili bir sorunumuz veya beslenme ile ilgili bir sorun yoksa emzikle bebeği sakinleştirebiliyoruz ya da emzirerek.
Senin kendine koyduğun kurallar var mı? Emzik asla kullanmayacağım.
Hiçbir kuralım yok. Benim tek kuralım var, asla kural yok. <laughs>
<laughs> Bu da çok iyiymiş.
Çünkü yemiyor yani. O çok riskli bir şeye ben hayır bunu yapmayacağım, şu olmasın.
<laughs>
Yani Ben bak mesela şunu çok istiyorum. Ben bakmıyorsam bebeğe, benden sonra bebeğime bakacak kişi babası olsun, başkası olmasın istiyorum. Ama bunu istiyorum. Böyle işte atıyorum kız kardeşim, kayınvalidem, babamın eşi vesaire baktıklarında böyle falan olabilirim. Çünkü ben işte geri dönmek istiyorum. Bu konuda birazcık hassasiyetim var. Ama onu da kabul edip yola devam edeceğiz. Ama böyle bebek yetiştirmeyle ilgili şunu asla yapmayacağım, bunu asla yapmayacağım. O benim başıma gelir.
<laughs> Asla asla deme.
<laughs> Demiyorum, dememeye çalışıyorum en azından.
<laughs> Bebeğin cinsiyetini bilmiyorsun.
Evet.
Bilerek mi öğrenmedin yoksa sürpriz olsun mu?
Ya <laughs> aslında hiç öyle bir kaygı, yani şeyim yoktu.
Göstermedi mi? <laughs>
Ben bir gün hamile kalırsam bebeğin cinsiyetini öğrenmeyeceğim falan. Hiç hayalimde böyle bir şey yoktu. Gebeliğim oldu ve dedim ki ya biz cinsiyetini öğrenmesek olur mu dedim eşime. Eşim dedi ki hayır nasıl olacak dedi. Biz nasıl baby shower yapacağız dedi. Dedim ki o başka bir şey. <laughs> Nasıl balon patlatacağız? Balon patlatmayı baby shower olarak düşündüğü için onun eksikliğinden <laughs>
Konuyu hiç bilmiyor. <laughs>
dedim ki o öyle bir şey değil. Ben ona baby shower yapacağım yine de. Ama o çok istedi başta. Hatta şimdi artık büyüdü bebeğim. Geliyor şey yapıyor böyle.
Nasıl seveceğim?
Cinsiyetini bilmiyorum ki nasıl seveceğim diyor. Arada kalıyor böyle. Ya şöyle dedim ki doğumda bunu görürsem çok heyecanlanacağım. Ve hep ben aslında hani o eski kadınların yaşayış tarzına, rahatlığına, doğumla ilgili hiçbir şey düşünmeme kafalarına ve doğumu da çok rahat geçirmelerine çok inanan birisiyim. O yüzden de gebeliğimle ilgili hiçbir şey kaygı olarak düşünmedim. Şimdi ne yaşarım, bir sonraki adımda ne yaşarımı düşünmedim. Dedim ki o kadınlar da bebeğin cinsiyetini bilmiyorlardı ve bebeklerine hazırlık da yapıyorlardı bir şekilde. Ben de bunu böyle yapmak istiyorum. Doğumda göreyim dedim.
Peki isim?
Çok arada kaldık. Kız olursa bu isim, erkek olursa bu isim diye iki tane isim var aklımızda. Artık yavaş yavaş netleştirdik. Kız olursa Anka istiyoruz. Erkek olursa da Agah dedik bakalım.
Aa, çok güzel isimler.
<laughs>
Peki nasıl bir anne olmayı hayal ediyorsun? Bu kadar anneyi gördükten sonra var mı bir hayalin?
Yani şöyle, ben hep gebelerime, annelere şunu söylerim. Diyorum ki sen nasıl bir anne olursan ol. Bebeğin için sen dünyadaki mükemmel bir annesin. Hepinize sorayım derim. Yani size de sorayım. Annenizden vazgeçer misiniz bu hayatta?
Hayır, asla.
Ne kadar mükemmel bakmış olabilir? Yani mükemmel kriteri neye göre, kime göre? Hiç kimse annesinden vazgeçmez. Ben annem hayatta değil ama ben o anne dışında bir anneyi asla kabul edemezdim. O benim annem ve ben ondan başkasını düşünemiyorum. Hayal bile edemiyorum benim annem olmasını.
Elimden geleni yapacağım onun için. Onu sağlıklı yetiştirebilmek için, dürüst bir çocuk olması için. Ama onun kendi karakteri var, özellikleri var biliyorum ve onun özelliklerine saygı duyarak büyütmeyi hedefliyorum. Elbette mükemmel olmaya çalışacağım ama biliyorum ki olamayacağım. Olduğum gibi beni kabul etmesi için umacağım, yani bunu umacağım. Başka yapabileceğim bir şey yok ama kendi annelik kriterim diye bir listem yok ve hiçbir annenin de olmamasını dilerim. Çünkü siz zaten mükemmel annesiniz.
Doğru. Peki ilk onu kucağına aldığın an ne yapmayı planlıyorsun?
<chuckles> <laughs> Ya şimdi işte bazen doğuma giriyorum. Bebek doğuyor, anneye veriyorsunuz. Anne bazen ağlıyor, bazen şok geçiriyor, bazen o an çok yoğun hisler içinde oluyor. Şu an vermeyin bebeği bana diyor. Ben herhalde demem. Yani bebeği istemiyorum diyemem herhalde bildiğim için o süreci diye düşünüyorum. Ama göğsüme yatırmak duygusunu o kadar istiyorum ki çünkü hep ben evet o annelerin o bebekle kavuşma anındaki o hissine çok hayrandım.
Koklamak.
Bazı anneler bunu o yoğunluktan yaşayamayabiliyor. O da sonradan o duyguyu yaşıyor bir yerde ama ben o bebeğimin sıcaklığını şuramda hissetme özlemi ve hasreti çekiyorum. Sanki daha önce yaşamışım da o duyguyu istiyormuşum gibi. O anıma çok motiveyim ya. O anı yaşamayı çok istiyorum gerçekten.
Sürpriz sonlu bir doğum yaşadığını soracaktım bunu sana başta ama böyle hani 9 ay çalıştın o anneyle, her şey normal, harika ama doğum günü geldi ve o kadın o kadın değil.
<chuckles>
Hiç öyle bir şey oldu mu?
Oldu. Ya bunun altında birçok başka psikolojik şeyler de var. Bazen gerçekten hani bir annenin diyorsun ki bu anne gerçekten dünyaya anne olmak için yaratılmış ya. Daha bebeğin kucağında değil ama her şeyini yapmak için nasıl emek verdiğini görüyorsun. Ama bebek doğuyor, başka sorunlar büyüyor ve atıyorum mesela şöyle olmuştu bir gebemde. Bir anne dedi ki bana, ben dedi doğumdan sonra emzirmek istemiyorum. Çünkü memelerim benim cinsel obje gibi geliyor.
Hı hı.
Ve ben bunu hani öyle düşünüyorum, öyle algılıyorum. Mememi bir bebeğime vermek bana çok rahatsız edici geliyor. Yani ben bunu yapamam demişti. Ben dedim ki bunu doğumdan sonra karar verelim, hiç konuşmayalım bile dedim. O konuyu hiç konuşmadık. Doğum yaptı. Doğumdan hemen sonra bebeğini kucağına aldı. Memesine önce göğsüne koyduk, sonra memesine koyduk. Çok güzel emzirdi bebeğini. Ve sonra birkaç gün sonra sütü gelmemeye başladı. Yani yetmedi bebeğe, mama vermemiz gerekti. Ve beni aradı, dedi ki ben bebeğimi emzirmek istiyorum. Sütüm gelmiyor, ne yapabilirim dedi. Yani o isteği ben o telefonda sesinden duydum. Sonra bayağı 1,5-2 yaşına kadar falan emzirdi bebeğini.
Bu hisler gerçekten doğumdan sonra değişiyor. Veya işte çok iyi bir lohusalık dönemi yaşayacak, ben hiçbir şey yaşamam. Ben öyle bir insan değilim. Ben çok rahatımdır diyen annenin yaşadığı zorluklar sonrasında ya da alamadığı destek, alacağını düşünüp alamadığını fark ettiği destek yüzünden çok dibe düşen annelerim de oldu. Bu bir dönem. Kimsenin nasıl yaşayacağını tahmin edemiyoruz. Bir de bebekler de öyle, yani nasıl bir bebek doğacağını da bilmiyoruz.
Aynen.
Bazı bebekler gerçekten çok uyumlu, bazıları biraz huzursuz olabiliyorlar. O da onun karakteri. O yüzden de yani birçok annede farklı beklentim olup sonra farklı bir şeyle karşılaştım. Artık şey diyorum, herkesten her şey olabilir. <laughs> Biraz bunun da normal olduğunu kabullendim profesyonel olarak bakınca.
Peki gebelere şu an senin gibi hamile olanlara böyle önereceğin bir şey var mı?
Ya işte bu çok zor bir şey. Mesela ben şunu yaşadım, siz de bunu yaşayını hiç söyleyemedim mesela. Çünkü hep şunu dedim. Bir gebe bunu yaşamış olabilir, sen bunu yaşamak zorunda değilsin. Bir gebe iki gebeliğinde farklı şeyler yaşamış olabilir. Annen farklı bir şey, sen farklı bir şey yaşamış olabilirsin. O yüzden ben bunu yaşadım, sen de bunu yap, sana çok iyi geleceği profesyonel olarak bile tavsiye etmekten çekiniyorum. Çünkü belki ona iyi gelmeyecek.
Doğru.
Onun sürecini dinleyip ona özel tavsiyeler vermeyi her zaman tercih ediyorum.
Ama akışta olsalar, rahat olsalar her şey...
Bu zaten net kural olmalı ya. Çünkü kabullenmek, teslimiyet, güvende hissetmek, gebelik ve doğum için en önemli maddeler. Her şey olur. Yani o bebeğin doğum çantası olmasa da doğar. Senin lohusa geceliğin olmasa da doğurur bebeğini, kucağına alır ve lohusa olursun.
Doğru.
Olmazsa olmaz en önemli şey gerçekten o duyguları özgürce yaşamak.
Geldiğin için çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs> Çok memnun oldum ayrıca tanıştığıma. Ekspres Anne Sohbetlerinde haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.